Bir buluşalım edelim dedik. Dedik ne yapalım? Şimdi küçük yer burası, tamam mı? Herkes görür eder. O dedi ki ben dedi babama arkadaşıma gidiyorum derim dedi. İşte 3 gün başka bir yere gideceğiz. 3 gün 4 gün.
Nereye gideceksiniz?
Antalya. Bir yer ayarladık.
Tatil.
Tabii otel. Parayı koydum cebime, Antalya'ya gidiyoruz. Gittik. Ben de bu pandemi...
Bu uzaklaştırmanın olduğu dönem mi git?
Tabii tabii tabii.
Ya arkadaş siz de ya <laughs> şaka mısınız ya?
Ceza ne yapalım? Seviyorum abla, ne yapayım yani.
Seviyorsun da kardeşim yani.
Ne yapayım abla işte.
Hayır tam öyle pozisyonda. Peki şeyi demedin mi Hale'ye? Kızım sen niye hani bu uzaklaştırma şeyine falan evet dedin niye?
Abla diyoruz.
Ha. O an babanın baskısıyla dedi belki.
Tabii hiç görüşemiyoruz.
Tamam neyse Antalya'ya gittiniz.
Tamam. Ha işte sıkıntı orada.
Ne oldu?
Sıkıntı orada. Ben ne bileyim. Uzaklaştırma kararı var. Arkadaşın arabaya aldım. Şimdi benim de işte pandemi mandemi durumundan izin aldım. Gidiyoruz Antalya'ya. Üçüncü gün hop paketlendik abi.
Nasıl?
Bildiğim polis çekti bizi. Ondan sonra benim kimliği aldı. Baktı uzaklaştırma kararı, oba. Ben nezaret.
Demedi mi Hale orada benim için alındı ben hiç şikayetçi değilim falan.
Dedi. Hale dedi ki ben şikayetçiyim dedi.
Nasıl şikayetçiyim dedi.
Abi. Şimdi şöyle bir şey oldu abla. Hale ile biz yolda kavga ediyorduk. Tamam mı? Tartışıyorduk. O diyor ki bana beni oyalıyor musun? Gel babandan iste. Ya kaç kere isteyeceğim artık. Dedim ki ben de ya isteyeyim de bu uzaklaştırma kararını kaldır. O diyor ki beni oyalıyor musun? Ben diyorum onu kaldır. O oyalıyor musun? Ben kaldır derken polis durdurdu bizi. Baktı arabada benim değil.
Ay o sinirle şey mi dedi şikayet?
Arkadaş. Aile de dedi ki evet ben kendi isteğimle burada değilim dedi. Ya kızcağız vallahi sabaha kadar nezarette kaldım. Sonra otele geldim. Baktım kız gitmiş. Ama bir otopark parası ödedim. Ben bir daha Antalya'ya gitmem. Vallahi gitmem. Mis gibi burada yayla var, şey var. Çıkarım buralara. Vallahi abla yani gitsin daha fazla gitsin. Bir sürü param gitsin ama ben Hale'yi seviyorum. Ben Hale'yi...
Yani sizin bu görüşmeme süreciniz hani 6 aydır görmüyorum dedin ya, bu şeyden sonra oldu o Fulya değil mi?
Aha.
O yanlış anlaşılmadan sonra görüşme.
Aynen abla.
Bir türlü araya şey yapamadın yani arayı bulamadın ondan sonra.
Ulan ya ulaşamıyoruz abla.
Neden?
Nerede bilmiyorum. Telefonu açmıyor. Babası kaçırdı götürdü. Tabii yoklar burada. Ben bilmiyorum nerede.
Ama o aldatma falan yok değil mi? Eminsin.
Yok abla bak şimdi bak. Bir daha izah edeyim.
Yani hani ha.
Fulya kocasıyla kavga etmiş.
Yok o kısmı anladım.
Yok.
Hayır yani bu konuda netleşelim.
Yok. Net.
Çünkü bazı şeyler oluyor mesela insanlar bir şeyler anlatıyor. Ben o an anlatılanı dinleyip doğal olarak ona inanıyorum.
Tabii tabii.
Ama sonra altından bambaşka şeyler çıkıyor. Bu sefer ben de zor durumda kalıyorum.
Yok. Yok abla bak vallahi.
Bu konuda netiz. Yani aldatma olayı diye bir şey söz konusu değil.
Net.
Aslında ben Fulya Hanım'la da konuşmak isterim.
Olur abla.
Hı?
Olur, konuşalım.
Konuşalım mı?
Evet.
Arayabilir miyiz Fulya Hanım'ı?
Arayalım abla, ben hemen arayayım istiyorsan.
Rica edeceğim.
Arayayım. Hemen bak de burada.
Bir de hoparlörü alırsan sevinirim.
Alayım abla. De bak. De sen konuş istersen.
Sen konuş, ben daha sonra alırım.
Alo.
Fulya ne haber?
İyidir ablacığım, senden ne haber?
Ne olsun bak ben sana ne diyeceğim.
Ne oldu?
Bu benim hani aile gitti ya.
Ya evet sorma, evet.
Ya var ya açmıyor değil mi telefonu sana?
Kaçıncıya arıyorum, mesaj attım, cevap da vermiyor. Yani bir yüz yüze yan yana mı gelsek acaba, konuşsak, bu derdimizi anlatsak güzel.
Bak, bak ha böyle bir imkan çıktı bak şimdi sen ben şimdi bir ablama veriyorum seni, Ayşegül ablama, tamam mı?
Kim Ayşegül abla, tanımıyorum ben.
Bak dur.
<clears throat> Fulya Hanım merhabalar. Ben Show TV'de Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi.
Hı. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ayşegül Günay ismim. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Siz nasılsınız? İzliyoruz ekranlardan.
Çok teşekkürler, sağ olun izlediğiniz için. Fulya Hanım şimdi bana Kamil bir şeyler anlattı. Bir yanlış anlaşılma olmuş galiba kız arkadaşıyla ilgili.
Evet, sormayın Ayşegül Hanım, sormayın.
Ne oldu Fulya Hanım?
Ya şöyle, o gün benim eşimle ilgili problemlerim vardı. Annesi de benim çok yakınım, ablam gibidir. Her gün dertleşirim. Yani bir sorunum olduğumda, ailesel durumlarımda hep onlara çıkarım. O gün çıktığımda annesi de evde yoktu. Sağ olsun beni de kırmadı Kamil. Eve misafir etti ama nasıl olduysa konu bambaşka yerlere geldi. Hale beni yanlış anladı. Dışarıdan sesimi duymuş, bir şeyler olmuş. Hani derdimizi de anlatamadık. Aslında olay tamamen benim eşimle ilgili olan problemleri dertleşmek için gittiğimde o anda evde Kamil'in olmasıydı.
Hı hı.
Sonra kendi aralarında mı artık başka sorunlar mı var anlayamadım Ayşegül Hanım.
Hı hı.
Konu büyüdü, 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 bambaşka yerlere geldi. Yani Kamil benim kardeşim gibidir. Annesi de zaten ablamdır, sırdaşımdır.
Anladım.
Çok üzgünüm böyle bir durum için.
Hatta
Ben de gelebilirim isterseniz, hiç sorun yok.
yok, teşekkürler. Hatta siz de aramışsınız, ulaşamamışsınız.
Evet, mesaj atıyorum, hiçbirine cevap vermiyor.
Size de cevap vermemiş. Anladım. Anladım.
Çok üzgünüm gerçekten.
Anladım, anladım. Fulya Hanım çok teşekkür ederiz telefona cevap.
Ben teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Memnun oldum bu arada. Sizi de çok severek izliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi günler diliyorum ben size.
Çok çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın.
Tamam. Hadi kapattı zaten.
Ah.
Gördün mü abla? Bak. Ya hep.
Mevzu bu aslında, yani hani en son hani kopmanızın sebebi bu ki şey de güzel bir şey, hani gelip kendim de izah edebilirim dedi. Hakikaten ciddi bir yanlış anlaşılma söz konusu galiba.
Vallahi öyle abla ya. Olan oldu işte. Çıldır.
Peki sen söyledin, Fulya Hanım demedi mi? O aramadı mı daha sonra ya da gitmedi?
Aradı.
Ha.
Açmıyor. Açmıyor. Hiçbirimizin telefonunu açmıyor. Vallahi abla inan ne yapacağım bilmiyorum. Bak ben bu kız için üniversiteye gitmedim. Kazandım gitmedim.
Da zamanında. O da kazanacaktı. Şimdi babası babası kızıyor ya. Dedik ki İstanbul'a gideriz hep beraber okuruz.
Hı hı.
O kazanamadı, ben de dedim ben de kazanamadım. Ben kazandım biliyor.
Hı hı.
Ben gitmedim onun için. Bak ben kaç yılda hiçbir kere öyle bir şey yapmadım. Vallahi.
Ya insan bu kadar zaman birbirini tanıyor. Yani birazcık yani birbirini tanıyan insanlar bu konuda birbirinden de emin olur diye düşünüyorum Kamil. Yani hani emin olur ve kondurmaz.
Vallahi abla orada işte ben herhalde şanssızım bilmiyorum yani. Orada.
Diyelim geldi Hale, ne diyeceksin?
Vallahi ne diyeceğim ben. Hale gelsin onu ben çok hemen evlenmek isterim. Hemen. Vallahi düğünde ne istiyorsa de söz buradan herkese söz veriyorum. Her şeyi takarım. Biraz işler kötü ama.
Kamil ne iş yapıyorsun sen?
Vallahi abla ben dondurmacıyım.
Dondurmacı. Aa, çok güzel.
Vallahi ben bilseydim getirirdim. Ben çok iyi yaparım da. Çok iyi yaparım. Bizim babalar, dedeler hepsi dondurmacı. Ne yapayım?
Evet, evet.
Üniversiteye gitmeyince ben de dondurma yaptım.
Bir göçmenlik de var galiba.
Var var bizde burada.
Göçmenler böyle salepti, dondurmayı da evet onlar çok iyi bilirler bu işi.
Tabii tabii burada çok. Burada bir sürü var. Herkes tabii.
Öyle mi? Öyle mi?
Bütün kızanlar burada dondurmacı.
Biz Hale'ye ulaştık.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs> Şimdi ben gideceğim. Onu arayacağım Kamil. Programımıza davet edeceğim.
Vallahi.
İnşallah gelir. Ondan sonra da sizi bir arada konuşturabilirim inşallah.
Vallahi abla konuştur vallahi te benden nasıl dondurma istersen iste vallahi ben.
<laughs> Hiçbir şey istemem kardeşim.
Vallahi abla şu an.
Bana müsaade et şimdi.
Abla tabii müsaade senin.
Tamam, tamam. Hiç rahatsız olma. Görüşeceğiz birazdan.
Tamam abla.